Selamünaleyküm arkadaşlar, OyuncuTeam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Valorant. Fazla lafı uzatmadan hemen kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Sizden ricam, sizin desteğinize ihtiyacım var çünkü. Yani siz çok görmeyin böyle şeyi yani. Ne olacak yani bir kanala abone olup like olsa atsanız yani bak. Dilim dönmüyor dilim. Kendime küfür edeceğim en son. Neyse arkadaşlar. Bugün bakalım ne yapabileceğiz. İzleyip göreceğiz. Hadi öyle geçelim de. A var.
İşin bitti.
Oy.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
İyi, can aldım en azından. Helal.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Burada burada. Ayak sesini duydum burada. Kuruyor şu an.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Nice.
Tertemiz.
Nice. Çok iyi arkadaşlar.
Ayaklar kokuyor ya.
Bu maç güzel geçecek gibi görünüyor. Görünüyor yani. İşte böyle engeller olmazsa.
Reynaları göründüğü kadar korkusuz değil.
Kralını verdi bu.
Sonra sesi gelmiyor. Ya az önce boşu boşuna öldük. Yemin ediyorum var ya. Kanser oldum vallahi var ya. Koymam zaten orayı da. Sinir krizi geçiriyorum. Sinir sinir. Bu kadar söylüyorum yani.
Bak hepsi killerimiz aynı adam.
Aynen kanka. J T S yedi. Bir iki tane yedi.
Hedefi bu.
Gözlerini kapatalım.
Zayıflatıyorum.
Ne görecekler ki?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike burada.
Ya Brimstone kanka baksana sola. Yani bronz elo işte bu. Yani bu, başka bir şey diyemem arkadaşlar size.
Sahte ışınlanma.
Bronz elo bu yani.
Döneceğim.
Of.
Bura var.
Tamam.
yüz dört reis.
Tamam. Yorunun canı bayaz.
Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi. Böcek. Ultim hazır.
Bari o kadar yavaş ki arkadaşlar çeviremiyorum.
Lamba var.
Çöz çöz.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Evet, nerede kalmıştım?
Helal.
Tamam.
Tek tuşla dünyayı kurtarıyorum.
Aferin size arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Akıllarına gireceğiz. Zayıflıkları orada gizli.
Of. Neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler, yapacak bir şey yok. Onu öyle. Onu öyle. Yan gözlerine bakın amına.
Zaman doldu. Gidelim.
Ya arkadaşlar. Bana kusura bakmayın. Az önce maçı kazandık.
Pompalamasyon baba pırro.
Yani burada maçı kazandık az önce. Lan videoyu almamışım.
Oğlum ya Raze'e tek mermide çok güzel vurdum ya.
Ya vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ben bastım ama devam ettirmeye.
Her karar önemli.
Smoke arkasıydı.
Devam etmemiş. Yapacak bir şey yok. Efendim kanka ne dedin?
Odaklanıyor.
Burası.
Ne görecekler ki?
Bir kişi var burada.
Siper oluşturuyorum.
Gözlerini kapatalım. Aslan.
Allah'ıma kör oldum ha.
Benim sana mamam var.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Burada.
Orada.
Buraya gelmiş.
Yani ses duydum, zıplama sesi de yanlış duymadıysam.
En son buradaydı ama.
Abi iki saniyede nasıl oraya gittin? Bana açıklar mısın bunu?
Yoru abicim sussan abim ya. Biraz sus abim ya. Baba.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Bronz elo bronz bronz. Aram mı? Tövbe estağfurullah. Kriz geçireceğim yemin ediyorum en son.
Siz
Umarım klavye sesi çok gelmiyordur.
Ora mı bura mı? Hasan ora mı?
Burada ses yok.
Ben burada da yok.
Bence long. Hamam var.
Oo hepsi tamam.
Ha tamam, aa anladım. Birim sonların bir tanesini bile alamaz.
Dönüyorlar. Galiba.
Ya. Dönüyorlar diye ben bir foto bakacağım yani.
Gözlerini kapatalım.
Aynen.
Yakıştı.
Allahu Ekber.
Ah. Ah. Bir düşman kaldı.
Ben B'deyim şu an.
Son otuz saniye.
Geldi burada.
Silah burada.
Aa kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Nice.
Headshot.
Kanka salsın ultimi açacak. Sal abi.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Tertemiz.
Dolduruyorum.
Oh.
Güzel.
Arkadaşlar kaçak çay kadar güzel bir çay yok yemin ediyorum var ya.
Hiç fena değiliz.
Ben bu fantomu çok sevdim ya, özel harekatı.
on numara ya. Ne dedin?
Domatesi bir de.
Özeller.
Neydi ismi?
Neydi?
V-City mi? Yok, V-City değil lan.
Yoru abicim biraz insan olsan.
Titriyecekler.
yüz on üç euro. Hepsi long'da, Fade'in önünde. Base tarafında takılıyorlar. Reyna soldan çık, aynen oradan çık.
Hepsi benim.
Gel.
Kör ahmaklar.
Var da.
Niye buraya smoke attın ki?
Var.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dolduruyorum.
Kanka farem o kadar yavaş ki çeviremiyorum ya.
Dolduruyorum.
Ben de hızlı fare sevmiyorum biliyor musun?
Göremeyeceksiniz.
Ayarlasın o zaman ayarlardan.
Euro sağına bak.
Ayarlı zaten ya abicim ayarlı.
Geri gelecek.
Bileğim ağrıdı.
Bence base'e pusuyorlar ya.
Ya!
Bir düşman kaldı.
Oy.
Phantom'u bana geri versene Fade.
Dolduruyorum.
Birisi Phantom'u bana geri versin.
Boş yapmayın. Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Gel.
Arkadaşlar. Bunlar sizler için neyse.
Senin mi? Ya bu yumurtaya benziyor ya.
Bunlar bunlar. Bu yaptığım şeyler sizler için. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanala abone
Oynamaya başla anlarsın.
Ya ben o Phantom'un aynısından istiyordum ama bu yumurtaya benziyor bildiğiniz.
olup like atmayı unutmayalım. Lütfen. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Tekrardan iyi seyirler.
Reyna bu çocuğa.
Hayır sen ne istiyorsun ciddiyim, sen ne istiyorsun? Sen nasıl bir şey istiyorsun kanka?
Abi bak böyle dolmalık olur.
O nasıl bir şey?
Reyna da anlamadı.
Spike A'da düştü.
Yok kanka anladım, bilerek öyle diyorum.
Geliyorum oraya.
Jet'in canı bayağı az.
Geliyorum.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Orada.
Sola bak, sola bak, sola bak, sağ bende.
Yok bir şey.
Ben B'ye geri geldim.
Nerede info var mı?
Yok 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 yok. Yumurtalık Phantom'ı. Aa burada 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 geldi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ya.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Ha bıçak denemeyecektin ya.
Olsun olsun. Zaten ben satıyorum şu anda, oynamıyorum.
Niye öyle yapıyorsun ya? Oyna.
Bak be. Böylesi daha keyifli. Baksana şuna.
Abi kafa gitme lan.
Çöz. Hadi çöz. Çöz. Çöz kanka sen çöz.
Şeyde şeyde koridorda.
Elbow'da.
Çöz çöz artık çöz.
Çöz abicim sen çöz. Aa, of ne güzel vurdum ama şak diye.
Abi özel harekat falan var mı? Nerede? Bu, bu, e, bakar mısın bir etrafa? Hemen karşında değil mi?
Tek tuşla dünyayı kurtarıyoruz.
Bak orada orada. Ya o değilmiş ya. Yumurtalıkmış o.
Lan sen de ne çok ne beğenmez bir insansın be.
Hadi bir daha. Korkularının kokusu.
<laughs> Abi ama harbi bak al bir dikkatli bir incele abi. Phantom'unu bir dikkatli bir incele bir.
Ya tamam abicim Phantom güzel çok iyi anladık da yeter daha sus da.
Lan biliyorum biliyorum.
Tamam anladık yani. Da adam sana skin de atıyor sen beğenmiyorsun. Yok diyorum bu değil. Yok diyorum bu kötü. Yok bu yumurtaya benziyor. Yok bu sucuğa benziyor.
Abi bir tane <laughs>
Adam çocuk ortaya karışık bir şey söyledi ya.
Reyna bu. Reyna bu arkadaşı sana havale ediyorum.
Yok yok kanka aman aman aman. Sende kalsın o, bana verme onu. Yoksa kafayı yerim vallahi bak.
Ne görecekler ki?
Bunlar base'de takılıyor var ya.
Aynen aynen bezdiler.
Ya.
Bir son tam önüme attı smoke biliyor musun yani. İnşallah vurulmam.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Base'de. Base'de.
Nereye gitti lan bu?
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Abi Vandal senin mi?
Yok abim.
Ne olursa olsun sakin. Panik yapma.
Çok iyi.
Kaos Vandal olan var mı?
Let's go.
Titrek elle
Elleri yanıyor, yanıyor.
Chamber'dı sendeki.
Of, on sekiz üç ne be.
İyi biliyorum.
Hap.
Harbiden iyi oynuyorum ha.
Göster.
Arkadaşlar fazla sizin başınızı ağrıtmak istemiyorum arkadaşlar. Sadece oyunun işini falan görün.
Göster bakayım.
Hani konuşacak yerlerde konuşuyorum tabii de.
Oha ne. Eyvallah. Da alamıyorum.
Fazla başınızı ağrıtmamak için mecbur susuyorum biraz. Sadece oyunu izleyin yani.
Gözüküyor.
Allah şükür bir şeyi beğendirmeye başardık.
Ama içerisindekiler hamsiye benziyor. O yüzden hiçbir <laughs> şaka yapıyorum, şaka beğendim. Taşak mı geçsin?
Kanka E'ye bastım. Yemin ederim E'ye bastım ya.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ruhu çekmedi ya. Olsun ya olsun.
Bir düşman kaldı.
Sürekli kazanacağız diye bir şey yok ya. Hocam kanka o skin içinde e, köpek balığı falan besleyebiliyorsun ha. Bak. I S O
Titreyin.
Evet.
beslemiş görüyor musun? Pirana falan da var.
Evet.
Abo, abo abi sen çok tehlikelisin abi.
Odaklanıyorum. Sıradaki gelsin. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bana da salın. Ben de kill istiyorum.
Bekle dur, dur bekle bekle. Kokusunu aldım.
Gel. Aha burada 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 burada. Ulti açtı.
Ah pus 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 pus. Ölsene ölsene.
Niye ölüyorum abi, manyak mısın?
Nerede? Sen değil lan. Ananı avradını. Orada değildi ki geri zekalı. Ya.
Aa, ya bıçak atacaktım var ya, sırf sen vuracaksın diye aldım ha. Sana güvenmedim, içim sızmadı.
Taraf değiştiriliyor.
O.
Tamam.
Hedefi bu.
O orada orada Reyna orada.
Ne görecekler ki?
Helal.
Ghost'unu attı.
Ortada kaldım. Yoru gelsen abicim.
Ya ben şu an hep koruyorum arkadan ya, merak etme.
Yoru klon taklidi yapsana.
Bak şu an koruyorum ben seni.
Buraya bak.
Orada.
Bak koruyorum ben.
Bir düşman kaldı. Zavallı.
Spike orada biz de
Heaven'da Heaven'da.
Nice. Ulan takımı ben taşıyorum. Ben olmasam var ya. Ben olmasam kim ne yapacak ya?
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum var.
Spectre Spectre olan Spectre.
Silah lazım. Bende.
Abo triplere bak, senin triplere bak.
Hedefim.
Oy gaz verdim ya.
Gözlerini kapatalım.
Ay.
Allah belanı versin senin. Ne vurduysan var ya canım kalmadı. İt oğlu it.
Otla vurdu.
Spike'ı yerleştir.
Spike yerleştir.
Biz de ateşini.
Spike yerleştir.
Tamam yerleştiriyorum. Koruyun beni. Koruyun beni diyorum, adam üstüme ateş atıyor birader. Şurada şurada Reyna oradan gelecek. Ha beleş bulduk mu?
Üç can.
Yok beleş vandal.
Jet Spike oturdu.
Lan çözüyor ama.
Sağında var benim.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Sal bela.
Ultim hazır.
Tamam al böyle. Burada burada burada.
Bela.
Nice.
Diz çökün.
Of. Hiç zorlanmadım ha.
Son sayı.
İş tamam.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayalım lütfen.
Bana bir Neptün atsana voley alı olsun. Eyvallah.
Ismarlayan var mı?
Ne kanka bu kolaz mı ısmarlayacak?
Önemli değil.
Neredesin?
Abi geliyorum abi. Yusuf abi geliyorum.
Gel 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 kur ulti. Kur. Ulti ne alakası? Spike kur.
Kuruyorum abi.
Kur abim.
Spike yerleştirildi.
Abi gel gel vandal vereyim, gel gel vandal vereyim, mermisi dolu. Al al.
Salaklar
Allah belanı.
kendini sarsıyorlar ya.
Benden bu kadar kanka. Daha ben devam edemem yani. Bileğim ağrıdı artık. Çevire çevire vallahi bileğim ağrıdı.
Bir düşman kaldı.
Öldür şunu be.
Allah'ım ne olur bu maçı alın. Bak ben ölürsem maç gidiyor ha. Yani.
Yapın bıçak atın bıçak atın.
Neredesin?
Aa.
Biri işaretlendi.
Nice. Elinize kolunuza sağlık
Vallahi o vandalı ben
Saldıranlar
gençler.
vermesem bir bok yapamazdınız ha.
kazandı.
Biz kazandık.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Onlar kaybetti.
Haberiniz olsun ha.
Hadi görüşürüz.
Bu işler böyle.
Hadi bay bay ha.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakalım skorumuz kaçtı? otuz bire beş, tövbe estağfurullah. Ne otuz biri kanka ya? otuz yap şunu. Neyse, kilimiz gayet güzel. İyi V I P almışız. Bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve son olarak kanala abone olup like atmayı unutmayın.